Hoş geldin. Bu videoda BİM'in bu haftaki en güncel aktüel ürünlerini ve fırsatlarını senin için derledim. Hadi birlikte bakalım, bu hafta BİM raflarında neler var? Duş jeli 59 lira, sabun talya 59 lira, papatya suyu 179 lira, aynalı mini seyahat, boy makyaj fırça seti 190 lira, saç şekillendirici taşıma çantası 229 lira, renkli seyahat seti 159 lira, kordon ip makyaj çantası 149 lira, vücut peelingi 149 lira, Elseve saç serumu çeşitleri 119 lira, prezervatif 109, tıraş bıçağı 199 lira, tıraş bıçağı kadın 279 lira, diş fırçası 65 lira, tüy dökücü krem 55 lira, vücut losyonu 109 lira, aloe vera jel 79 lira, saç yağı 99 lira, sıvı saç kremi 79 lira, şampuan 75 lira, saç kremi 75 lira, cilt bakım kapsülü 7'li 89 lira, saç bakım kapsülü 6'lı 75 lira, yüz bakım kremi 159 lira, sıkılaştırıcı vücut losyonu 129 lira, güneş sonrası jel 59 lira, çocuk sprey güneş koruyucu 225 lira, Stick 100 M vücut güneş koruyucu çeşitleri 225 lira, güneş kremi 359 lira, sprey güneş koruyucu 229 lira, güneş koruyucu yüz kremi 159 lira, aşamalı renk açıcı sprey 129 lira, bronzlaştırıcı yağ 285 lira, güneş koruyucu yüz kremi 129 lira, güneş koruyucu krem 155 lira, çocuk güneş koruyucu krem 155 lira, leke karşıtı güneş koruyucu 149 lira, güneş koruyucu yüz kremi çeşitleri 149 lira, Cica güneş koruyucu yüz kremi 229 lira, güneş koruyucu sprey, bebek en çocuk 399 lira, güneş koruyucu sprey 425 lira, güneş koruyucu sprey çocuk 425 lira, güneş koruyucu sprey 425 lira, güneş losyonu çocuk 389 lira, güneş losyonu 499 lira, bronzluk arttırıcı güneş spreyi 525 lira, güneş spreyi çocuk 539 lira, güneş kremi 359 lira, çok yönlü güneş sütü bebek and çocuk 389 lira, ışıltılı vücut yağı 199 lira, kurabiye çeşitleri 59 lira, Hindistan cevizli mini kek 36 lira, vanilyalı kutu gofret 89 lira, Polonya şekeri 7 lira 50 kuruş, Taco aromalı mısır patlağı 39 lira, beyaz çikolata kaplamalı gofret 25 lira, sütlü çikolata kaplı çubuk bisküvi 69 lira, çilek aromalı çikolata 110 lira.